Günümüzün modern yeni nesil savaş uçaklarının olmazsa olmazı stealth, yani radarda görünmezlik özelliği. Biz bu teknolojiyle ilk defa 1980'li yılların sonunda F-117 ile tanıştık. Ardından B-2 geldi. Daha sonra F-22 Raptor, F-35. Ardından Rusların son derece tartışmalı tasarımı olan Su-57 çıktı karşımıza. Ve şu an günümüzde 5. nesil savaş uçağı projelerinin tamamında stealth ön planda. Ki bildiğiniz gibi bu ülkelerden biri de Türkiye. Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı olan Kaan'da da stealth son derece önemli bir özellik. Bu teknolojiyi ön plana çıkartan ülkelerden biri de tahmin edebileceğiniz gibi Çin. Çin'in şu anda elinde J-20 ve J-35 gibi son derece başarılı olduğu tahmin edilen stealth tasarımlar var. Ve yakın zamanda bu listeye H-20 de eklenecek. Anlayacağınız Çinliler de diğer ülkeler kadar stealth teknolojisine çok fazla önem gösteriyor. Çinliler bir taraftan bu radarda görünmezlik teknolojisine yatırım yaparken öbür taraftan da bunun panzehirini arıyorlar. Çünkü Çin'in şu andaki öncelikli tehdidi Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri bildiğiniz gibi dünyanın en büyük stealth savaş uçağı filosuna sahip. İşte bu yüzden Çin devleti Amerika'nın bu üstünlüğünü elinden alabilmek için anti-stealth teknolojilerine de çok ciddi yatırımlar yapıyor. Ve buna yönelik geliştirdikleri yeni teknolojileri her yıl bütün dünyaya duyuruyorlar. Mesela geçtiğimiz yıllarda Çin hayalet uçakları havada tespit edebilen bir kuantum radarı geliştirdiğini bütün dünyaya duyurmuştu. Hatta benim bununla alakalı bir videom var. Kuantum radarlarını merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Bunun dışında Çinliler çok daha gelişmiş, çok daha hassas, yüksek teknolojiye, nanoteknolojiye sahip radarlar geliştirmeye de devam ediyorlar ve bunlarla ilgili haberleri de sürekli olarak kamuoyuyla paylaşıyorlar. Ama sadece olay yeni radar teknolojileri geliştirmekle sınırlı kalmıyor. Bugün Çin, Amerika'nın tüm dünyaya yaydığı küresel füze kalkanına benzer bir savunma sistemi kurmaya çalışıyor. Amerikan donanmasının kullandığı Aegis sisteminin bir benzerini kendi donanması için de geliştiriyor. Ve tıpkı Amerika'nın yaptığı gibi ana karası dışında bulduğu her yere de tespit sistemleri, özel radar istasyonları kuruyor. Pekin yönetimi şu anda Güney Çin Denizi'ndeki Paracel adalarına büyük bir radar tesisi kuruyor. Ve sahip olduğu en gelişmiş, en yüksek teknolojili radarları da buraya yerleştiriyor. Böylece kendini Amerika'dan gelebilecek bir saldırıya karşı olabildiğince sıkı bir şekilde korumaya çalışıyor. Fakat bunlar Amerikan donanmasının F-35'lerini ya da B-2'leri ve hatta ardından gelecek B-21'leri durdurmaya yetmez. Üstelik Amerikalılar bildiğiniz gibi stealth dronlara da çok ciddi yatırım yapıyor. İşin içine bir de uzun menzilli stealth mühimmatlar da girince Çin'in işi çok zor. Aslında hazır konusu açılmışken burada doğru bilinen bir yanlışı düzeltmek isterim. Hayalet uçaklar aslında sanıldığı kadar görünmez değildir. Belirli bir menzilden sonra modern sayılabilecek radarların ekranlarında az çok görünürler. Radar operatörü ekrana baktığında orada bir şeylerin olduğunu fark eder. Ama bu uçaklardan geriye yansıyan sinyal o kadar zayıftır ki havadaki nesnenin ne olduğunu tespit edemezsiniz. Ve teşhis edemediğiniz bu nesneyi de sağlıklı bir şekilde takip edip ona kilitlenemezsiniz.
Bunu yapabilmek için sizin radardan daha fazlasına ihtiyacınız var. Böyle bir noktada farklı kaynaklardan yararlanmanız gerekiyor ya da şartları lehinize kullanmanız lazım. Mesela stealth uçaklar olumsuz hava şartlarında bu özelliklerini büyük oranda kaybederler. Bunun dışında hedeflerini vurabilmek için bomba kapaklarını açtıklarında kısa bir sürede olsa görünmezlikleri kaybolur. Bu veri kırıntılarını etkili bir istihbarat ağıyla birleştirirseniz 1999 yılında Sırpların yaptığı gibi başarılı olabilirsiniz. Sırplar 1999 yılında Kosova Savaşı sırasında bir F-117'yi vurmayı başarmıştı. Ve bunu eski Sovyet teknolojisiyle başarmışlardı. Çünkü Sırplar o F-117'nin ne zaman kalktığını, nereden kalktığını ve nereye gittiğini biliyordu. Bu yüzden de onu hazır bekliyorlardı. İşin içine olumsuz hava şartları ve pilotaj hataları da girince Sırplar başarılı oldu. Ama gördüğünüz gibi başarılı olabilmeniz için bir sürü farklı etkeni bir arada kullanabilmeniz gerekiyor. Yani tek bir radar anteniyle işi kotarmak zor. Destekleyici başka teknolojiler de kullanmanız gerekiyor. İşte Çinliler de son zamanlarda buna yoğunlaşmaya başladı. Bu çabalar kapsamında Çin'den geçtiğimiz günlerde gelen bir haber dünya gündemini ciddi anlamda meşgul etti. Evet, Çinliler hayalet uçakları tespit edebilmek için yeni bir teknoloji geliştirmişti. Fakat bu sefer işler biraz daha farklıydı. Bu yeni anti-stealth radar aslında tam anlamıyla bir radar değildi. Çin Ulusal Savunma Teknolojileri Üniversitesi'nde yayınlanan bir makaleye göre yepyeni bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Evet, adamların sırf bu iş için özelleşmiş üniversiteleri, enstitüleri var. Bir grup bilim insanı yepyeni bir tespit sistemi geliştirdiğini iddia ediyor. Üstelik bu cihaz son derece ucuz, basit ve taşınabilir. Ve iddialar doğruysa şu anda Amerikan Hava Kuvvetleri'nin ve donanmasının kullandığı hemen hemen bütün stealth savaş uçaklarını da tespit edebiliyor. E peki bu cihaz bunu nasıl yapıyor? Şimdi bu noktada Çinliler teknolojinin detaylarına çok fazla girmemişler ama çok önemli bir şeyden bahsetmişler. Navigasyon uyduları. Navigasyon uydusu deyince aklımıza genellikle gps gelir. GPS'in alternatifi olarak Rusların GLONASS'ını veyahut da Çinlilerin Beidou'sunu da söyleyebiliriz. Ama tahmin edebileceğiniz gibi Çin'in de kendisine özel bir navigasyon uydu ağı var. Beidou 2000 yılından beri aktif olan Çin'in kendisine özel navigasyon uydu sistemi. 35 uydudan oluşan bu navigasyon ağı Çin anakarası ve çevresindeki komşular tarafından kullanılabiliyor. İşte Çinli bilim insanları Beidou navigasyon ağını bir anti-stealth silah sistemine çevirmiş. Çalışma prensibinin detaylarına girmiyorlar ama iddialarına göre Beidou navigasyon uydu sistemini kullanarak hayalet uçakları tespit etmek mümkün. Hatta bu teknoloji sadece Beidou'ya bağlı değil, GLONASS'ı hatta ve hatta GPS'i bile bu iş için kullanabilirsiniz. Oldukça ilginç bir iddia ama bunu nasıl yaptıklarını detaylı bir şekilde anlatmıyorlar. O yüzden de bazı tahminler üzerinden gitmemiz gerekiyor. İddialara göre bu cihaz aktif bir radar değil, pasif bir dinleme sistemi. Bu cihaz navigasyon uydularından gelen sinyalleri takip ediyor ve bu sinyallerin arasına karışan parazitleri tespit ediyor. Biliyorsunuz ki navigasyon uyduları sürekli olarak dünyaya sinyaller gönderirler. Eğer uyduyla yer arasına bir şeyler girerse Bu sinyallerde bazı ufak tefek parazitler yaratabilir. İşte iddialara göre Çinlilerin bu yeni teknolojisi havadaki bu nesneleri yarattıkları parazitten, daha doğrusu karartılardan fark ediyor. Bu cihaz navigasyon uydularından gelen bu parazitlerin konumunu, yerini, hızını ve rotasını tespit ediyor. Tam olarak irtifa bilgisini veremese de en azından orada bir şey olduğunu fark edebiliyor. İlk bakışta çok akıllıca görünüyor, değil mi? Yani oraya sinyal göndermektense oradan gelen sinyalleri ne kesiyor, oradaki karanlık, gölge ne, onu tespit etmek çok daha mantıklı. Birçok açıdan bakıldığında bu mantıklı görünüyor ama Çinlilerle herkes aynı fikirde değil. Hatta kendi meslektaşları bile onlarla aynı fikirde değil. Şu anda bu teknolojiyi geliştiren bilim insanlarına en ciddi muhalefeti Çinli meslektaşları yapıyor. Karşı argümanlara göre bu cihaz öyle sanıldığı kadar hassas değil. Yani f-22 Raptor gibi ya da F-35 gibi bir savaş uçağını büyük bir doğrulukla tespit etmesi o kadar da mümkün değil. İşe yarayıp yaramayacağına dair çok fazla soru işareti var. Fakat azıcık bile etkinliği olması Çin için çok önemli. Evet, belki de havadaki uçakları %100 doğrulukla tespit edemiyor olabilir ama birazcık bile işe yarıyorsa bu mutlaka Çin'in hava savunma ağına dahil edilecektir. Çünkü size az önce söyledim, tek bir radar anteniyle ya da tek bir teknolojiyle stealth uçakları avlayamazsınız. Ama farklı kaynaklardan gelecek verileri birleştirmeyi başarırsanız işte o zaman karşınıza net bir resim çıkabilir. Çin'in de zaten yapmaya çalıştığı şey bu. Olabildiğince çok farklı teknoloji kullanmak. Yani olabildiğince çok sayıda veri üreten kaynağı ortaya koyabilmek. Geleneksel radarlardan gelen kısıtlı bilgiyi bu tarz teknolojilerle birleştirecek olursanız işte o zaman gerçekten bir safkan anti-stealth sistemi geliştirebilirsiniz. Yani bu tip tespit sistemleri havada bir şey olduğunu fark eder. Geleneksel radarlar onun hızını ve irtifasını tespit eder. Daha gelişmiş bazı teknolojiler, mesela kuantum radarları vesaire gibi şeyler de onun kimliğini teşhis eder. Eğer havadan gelen bir nesnenin nereye gittiğini, hangi irtifada olduğunu ve hızını tespit ederseniz onu vurma ihtimaliniz ciddi anlamda artar. Ve o noktadan itibaren uçak stealth'mış değilmiş pek bir anlamı kalmaz. İşte Çin'in şu anda yapmaya çalıştığı şey bu. Hayalet uçakları tespit edebilmek için olabildiğince fazla teknoloji kullanmak, veriyi çeşitlendirebildiği kadar çeşitlendirmek. Sonra da bütün bu veriyi ortak bir havuzda toplayıp ideal bir resim elde etmek. %100 işe yarar mı? Orası tartışmalı ama hiç yoktan iyidir. Hem de çok daha iyidir. Bu teknolojinin geleceği ne olacak bilmiyoruz. Belki Çin hükümeti ciddiye almaz. Belki de ciddiye almıştır ve çoktan üretmeye bile başlamıştır. Fakat Çinlilerin hayalet uçakları tespit edebilmek için sürekli olarak yeni şeyler deneyeceğinden de emin olabilirsiniz. Ve bunlarla ilgili haberler de sürekli olarak gündeme gelmeye devam edecek. Ben de aralarından ilginç olanları alıp bunları sizinle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Beklemede kalın, takipte kalın. Neyse, bugünlük bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşçakalın.